Oo, ne haber? Zıt Erenköy.
Merhaba arkadaşlar, bugün Crazy Whels'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Evet. Yanlış duymadınız. Crazy Whels ikinci bölüm. Evet, geçelim. Hatırladığınız gibi geçen bölümde 4. seviye geçmeye çalışıyorduk arkadaşlar. Uhu, uçuyoruz. Teyze, uçtum teyze. Bundan sonra MSS bölümü çekerim. Bugün 3 video geldi. Bu videoda paylaşacağım. İkinci video olacak, ben ne yaptım? Ah, az kurtulursam efsane olur be. Tekerlek değmedi. Tesiri kurtulur. Çünkü biz taktikliyiz oğlum. Hatırladığınız gibi geçen bölümlerimde mal bediri vardı. Bana diyordu ki sen Pepe'yi seviyorsun. Ha siktir, kafam gidiyordu. Şöyle yapayım. Ya sulamadı be. Oha, adam tramboline zıpladı sanki. Trambolin. Trambolin ne amına koyayım. Pepe. Bak yine Pepe. Pepe. Bunun adını yine Pepe koymayacağım arkadaşlar. Sıçaran koyacağım bu sefer. Hadi. Oo, şapkama yedi. Ya bu adam nasıl uçuyor ya? Götüre şak diye mızrak giriyor, uçuyor adam. Ya ben dün akşam geçiyordum. Oralara geçiyordum. Aslında geçemedim da. Dün akşam mal bedeni buraya geçmişti. Mesela ben bunu biraz geçmeye çalıştım. Burada canı sıkılmasın diye. Ondan sonra tam ucunda öldüm. Tam ucunda. Niye öldüm bilmiyorum. Neden ölmüştüm hatırlamıyorum. Ama öldüm hatırlamıyorum. Tam ucunda. Flash'ı görmüş demek. Flash'ı görmüş demek. Bu yüzden Happy Wheels'a çok benziyor arkadaşlar. Koş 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 koş. Buralar bunu yapamaz. Evet yaptım yaptım. Nasıl çıkınca ya? Burası çok kolay zaten. Biraz zıplıyoruz. Sonra geriye zıplıyoruz şöyle. Bunda taktik böyle. Ondan sonra buraları Allah Allah bismillah. Tak tak Allah kaldı bende. Ucunda kaldı. Amına koyayım. Adama bir şey olmadı.
Aha, aha, siktir ama koyasa bu. Şu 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 şu. Hadi. Uçalım. Uçuyoruz çünkü biz proyuz. Aha, siktir kaldım. Zıplayamıyorum. Ben böyle senin amına koyayım. Hadi dur dur dur. Koş. Ya niye zıpladım be? Hadi geri. Oh diyordu be amına koyayım. Ya şansa bak. Tekerlek kaldı, tekerlek kaldı. Ah! Oh. Diken ortada böyle. Ah Allah. Kırlara konuşuyorlar. Telefon soruyor. Bu nasıl bir keyif amına koyayım. La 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 la. La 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 la. Çok geç zıpladım. Bunlar olabilir. Zıplıyorum ondan sonra sen niye geliyor uçuyor? Geri uçmayacaksın. Bunlar özel yapılmış şeyler. Bloklar. Ne blok? Minecraft'tan bahsediyorum. Bu arada arkadaşlar Minecraft Survival'da gelebilir. O, büyük ihtimalle yarın akşam gelecek. Gelecek. Senin ben. Mamma mia. Tat bozaka. Ya oha ya. Senin ben dikenlerine mal koyayım. Mallar dönsün. Aman ha. Ah! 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 Koş koş koş. Aa, döndürme benim. Dönmeler attım. Kafam güzel. 1 milyon kafam var. 1 milyona satıyorum. Çok güzel kafa. Oye. Neyse devam edelim. Dur. Tamam güzel. Dur uçalım. Ya oha, o nasıl bir girme? Kaska giriyor. Kastan kan mı çıkar? Bu nedir ya? Sizin mantığınıza bir şey etmeyeyim ya. 10 metre odamdan patlıyor. Ben böyle bombanın mine'ını hele oyundaki mine'ını gerçekten mine bir koruması yok, o kadar da değil ama.
Ya ben o tekerlekteydim ve sen niye uçmadın? Çünkü sen malsın. Ben ne kadar nobum ya. Neyse arkadaşlar, ben bunu video dışında geçmeye çalışırım. Dördüncü seviyeden hep göre göre bunu sıkılmak istemiyorum. Ya adam. Aa! Aa, magazinde Tur abi. Tutaran köyüne çıkmış. Aa! Videonun adını buldum. Tur abi Zıt Erenköy'e çıkmış. Videonun sonuna koydum, videoda izleyin. Tabi üşenmezsem yaparım onu da. Üşenmezsem. Üşenmezsem. Dedim bak, üşenmezsem. Ondan sonra bilmem niye koymadım, merak ettik, şurak ettik demeyin. O nasıl bir kafa kurtmadır, diken yok orada. Bıçak mı var acaba orada, böyle kas gibi. Böyle gizli gizli bakıyor, görecek. Şak. Ya sokuyor böyle. Şak şak şak. Kalbimi çaldın. Ne zaman Serdar Ortaç'ın şarkısıydı, rap söyledi kadın. Kalbimi çaldın, çaldın mı ben mi diyemedim aha. Kodik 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 kodik. Kodik kellelelele, kodik kellelelele, Bomba çarpma. Evet, geri atla. Hayır, tekerlek gitmesin. Evet. Ben bir tek tekerlekli garip olamışım. Anne alayım ben her zaman yapıyorum gariba. Hayır dur. Buradan kafamıza satı düşecek. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Mutlaka tek tekerlekli bisiklet sürerken yerinize takın. Çok önemlidir. Senin ben teyzene var ya. Buf yapayım. Buf buf. Bum bum. Patlasın inşallah. Allah belanı versin. Orada ölür mü ya? Zaten ben oraya geçemedim ya. Oraya geçsem kesin oyun bitiyor ama. Oraya bir kere geçtim. Ondan tam finish'in. Hoşunda öldüm. Neyse biraz daha oynayalım. Bundan sonra ben böyle zıt Erenköy koyacağım. Oha.
Eğer üşenmezsem de videonun başına da koyarım arkadaşlar. Videonun başına ve videonun sonuna koyarım. <laughs> Zıt Erenköy. Hadi ben bunu videonun başına koyarım ya. Sonuna koyup da ne yapacağım? Ah! Hıçkırık bu. <laughs> Ağlamıyorum. Hıçkırık. Şakadan ağlıyorum. Hayır ağlamıyorum. <coughs> Hadi şu anı bitirelim ben bunu yapayım. Ya takıldım yere bak, gözünü seveyim. Al işte. Ha, yırtmadı. Hadi siktir, ölüyordum. Öleceğim vallahi de billahi de. Aa, ah, ah. Ölüyordum. Gidiyordum. Kalpte gidiyordum. Kalpte gidiyordum. Ölüyorum. Lan ben neredeyim? Bomba nerede? Bomba nerede? Burada kaç dakika olmuş ona bakalım arkadaşlar. Just my shit. Neyse bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bye bye.